Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber N B A Live basketbol oynuyoruz. Evet, başladık. Çok erken başladık. Oh, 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 oh. Oy, ay, ay. Gitti. Neyse, attım. Of, o nasıl pas be. Neyse, atıyorlar. yirmi altı yirmi ay yüz yirmi altı yüz yirmi dört yeniliyoruz. Evet. Hadi hadi. Hadi be. Hadi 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 hadi. Hadi. Ay. Of. Uçuk atacağım. Of. Ama benim elime değmedi mi o be? Benim oyuncumun. İkide bir atıyorlar. İki üçlük lazım bana. Of. Yenileceğiz sanırım. Oy hayır hayır, hayır be. İkide bir kaybediyoruz. Hadi hadi hadi. Yes, turnike. Galibiyet. Devam ediyoruz. Paketi açayım. Tümünü göster. Al. Al ve devam et. Al ve devam et. Bunu da aç. Tümünü göster. Al. Tamam. Biraz daha oynuyoruz. Masamın altına vuruyorum.
Turnike. Neden bu kadar çabuk galibiyet verdi ki? Çabuk galibiyet verdi bu. Neyse. Paketi aç. Paketi aç. Tümünü göster. Fernando'yu aldım. Yes be. Evet. Göster. Al. Oyna. Bu arada arkadaşlar abone olup like atıp yorum yapmayı üzül Ay. Unutmayın. Hasta hasta size video çekiyorum. Hastayım. O yüzden okula gidemedim ama size video çekiyorum. Hadi. Hadi al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Dışarıda. Bunlar dışarıya çıkarttı. Oy, oy, oy. Of! O nasıl girmedi? Benim oyuncularım ne kadar kötüymüş ya. Hayır, hayır, hayır. Alamadık. Bu arada atış atıyor. Pas şey yapıyor işte, biliyorsunuz neyse. Neden söylüyorum ki? Hadi be. yüz yirmi sekiz yüz yirmi altı yeniliyoruz. Ee, hayır. Of. Hayır, hayır, hayır. Aa. Bir üçlük bir de ikilik atarsam geçerim. Ama aynı olabilir. Çünkü yes be. Yes be. Tekrar oyna. Aynısını tekrar oynuyorum. Hadi. Hadi bakalım. Oh hayır. Hayır. Yaklaştırdı. Oy, oy, of. Smacı da almak çok zor. Smaç atmayı da zor biliyorum. Zaten oyunda.
Hayır ya. Çok zor bir şeymiş bu. Bu maçlar ne kadar zor. Of. Kılçıksız. Oo. Hadi be. Sanırım bu maçı kaybedeceğiz. Of. Tamam. Bunu kurtardık ya, çok iyi. Evet. Neyse. Bu video burada biter.